Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün Bahadır'ın isteği üzerine menüde ne var canım?
Köfte patates. Köfte.
Ortaya söğüş, bir de sarımsaklı pilav istedim.
Bir şey daha sonradan aklıma geldi de geç oldu diye söylemedim.
Şimdi ne? Merak ettim.
Soğanlı börek.
Aa, o geç oldu canım.
O da bu menüye çok yakışırdı.
Yakışırdı ama gerek yok bence. Doyurucu her şey. Ortada bir sürü şey var.
Ya açım ya şimdi hani canım istiyor hepsini.
Ama o aklımda, annem yine bir sürü un getirmiş. Bir gün soğanlı börek yapalım. Şimdi ben menüyü sizlere göstereceğim. Annem ve babamı da çağırdım. Onlar cuma günü gidecekler artık. Yaz sezonu, yazlık sezonu açılıyor, köy sezonu.
Son son.
Onlar gitmeden son son yiyelim dedik böyle hep beraber. Zaten köfte patates babamın da sevdiği bir şey. Bir de babam sarımsaklı pilav seviyor. Annem sarımsak yemediği için onların evinde böyle sarımsaklı pilav pişmiyor. Dedim sarımsaklı pilav da yapacağım. Babam da gelsin yesin. Şimdi şöyle bir size hemen menüyü göstereyim. Sonra devam edelim. Şöyle köftelerimiz pişiyor arkadaşlar. Devamı pişti. Şurada anneme sordum ne çorbası yapayım diye. Tarhana çorbası yap dedi. Geçen geldiklerinde de onu yapmıştım ama onun üzerinden bayağı bir zaman geçti. O arada da bir daha yememişler tarhana çorbası. Hani genelde Ramazan'da hep böyle mercimek, ezogelin yapılır. O yüzden yine onlar gelince tarhana yapmış oldum. Anne dün video çektiniz mi ablamla? Bunların yapılışını çekmiştir diye şey yaptım. Bunu dün annemin misafirleri vardı.
Çekiyordu sanki o.
Annem kadayıflı muhallebi yapmış. Ama bu Sevda ablanın tarifi mi? Bu tarif efsane arkadaşlar. Bir daha yaparken çekerim. Şimdi şunu da göstereyim. Mert caddede bir kafede iki kafenin tatlı şefi olduğunu söylemiştim. Şöyle kurabiyeler yapıyor arkadaşlar. Bu kurabiyelerin tanesini 60 TL'ye satıyorlarmış. Arkadaşlar ömrünüze yiyebileceğiniz, bakın abartmıyorum. Kardeşim yaptı diye demiyorum. Ömrünüze yiyebileceğiniz en iyi kurabiye ve kocaman. Yani 60 lirayı hayli hayli hak ediyor. Sen buna vermez misin aşkım para?
Veririm.
O kadar güzel.
Net veririm hem de. Çok güzel.
İçinde böyle beyaz çikolata var. Bu kakaolusu. Ama beyazının içinde de siyah çikolatalar var. Böyle getirmiş. Her gün böyle bir iki tane bize bir şey getiriyor tadalım diye.
O da bunun ısrarlar üzerine.
Yaptıklarını getiriyor. Daha doğrusu biz istiyoruz. Yani niye daha getirmiyorsun diye. Yine kakaolu getirmiş. Onun da tadına bakarız tekrardan. <clears throat> Şöyle sizlere soframızı göstereyim. Vallahi Ramazan olunca Rabbim böyle bir şekilde donattırıyor yani, çok şükür. Patates kızarttık arkadaşlar. Sadece göbek ve taze soğandan oluşan bir salata yaptım. Ekstra bir şey koymadım çünkü Bahadır söğüş istemişti. Böyle domates, soğan, üstüne bol zeytinyağı ve tuz. Sonra bugün Bahadır karşıdan Avrupa yakasında çalışmış bugün ve orada böyle bir turşucular varmış. Oradan turşu almış, böyle bir böyle karışık almış, bir de böyle acılı almış. Bu ikisini de koydum. Taze soğan koydum. Annem siron, ziron ya da silor bilmiyorum. Onu yaptı yoğurtlu. Kendi makarna pişirdim ama bunu yaptı. Kendisi bunu seviyor. Burada da Burada da şey var, sarımsaklı pilavımız var. Menümüz böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim, gayet güzel gözüküyor. Çok az kaldı.
Babacığım.
Allah kabul etsin anneciğim. Nefes ezan okumadı. Seni seviyorum.
Ne dede?
Yeme dedesi, ezan okumadı.
Yemiyorum aşkım, yemiyorum.
Allah Allah.
Yemiyorum bebeğim, yemiyorum. Yemiyorum.
Değil mi anneciğim? Sen yiyorsun. Sen oruç tutmadın mı bugün? Tamam. O zaman <laughs> afiyet olsun. Afiyet olsun.
Nasıl getirdin bunu? Nasıl getirdin?
Neyi?
Çocuğu.
Özgür Duru da geldi.
Ha buraya.
Babaanne hoş geldin aşkım.
Sana nereden?
Tamam anneciğim. Ertesi günden selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Oo.
Nefes Hanım kendine yumurta yapıyor. Dün akşamki yemekte sofrada kalan söğüş domatesleri şöyle güzelce küçülttüm. Zeytinyağında şu anda birazcık pişiriyorum. Üzerine yumurta gelecek. Biraz karıştır istersen. Tuzunu da attı Nefes.
Ne?
Hı.
Asfaltta. Ben de
Az bekleyelim, kendi kendine pişsin. Tamam anneciğim. Hı, şimdi karıştırabilirsin bence. Kendi kendine biraz pişti. Kızım içmek için istemedin mi? Hı. Hava yine kötü arkadaşlar. Bugün günlerden çarşamba. Hava kötü olunca gerçekten bizim modlar da düşük oluyor. Ama hava güzel olunca parka çıkıyoruz. Oraya buraya çıkıyoruz. Şimdi annemler oruçlu diye onlara da çok sık gitmek istemiyorum. Onlar da uzanmak istiyor, uyumak istiyor sonuç olarak. Bu akşam ama abimlerdeyiz. Yani abim şey yaptıracakmış. Pide. İşte sucuklu, kaşarlı, kıymalı falan yapılıyor ya. Pide yaptıracakmış. O yüzden bu akşam abimlerde olacağız. Yemek derdimiz yok çok şükür. Öğleden sonra nefes uyandıktan sonra yumurtanı mı dökeceksin?
Hı hı.
Şey yaparım. Annemlere doğru giderim artık. Tamam.
Aç bunu.
Heh. Karıştır anneciğim. Bugünkü planımız böyle arkadaşlar. Biraz daha tuz dökebilirsin bence.
Ne? Pişti.
Tuz dök biraz daha. Az dök ama çok dökmene gerek yok. Tamam, tamam. Karıştır şimdi. Ver. Karıştır anneciğim. Güzelce karıştır. Aferin. Hı, şurayı da karıştır.
Bu
Pişti. Evet, hadi şimdi mama sandalyene geç. Tamam. Ben kapatayım.
Neden?
Anneler elliyor ya orayı. Geç bakalım. Hı. O kutuları çıkartacağız ama anneciğim.
Ben.
Ya üstüne gelmesin. Çıkart. Yıkanacak şimdi. Eşyalarını yıkamaya atacağım ya, onu da yıkayayım. Tamam. Bunu çok güzel pişirmiş. Menemen gibi olmuş. Ama menemen değil gibi. Hı? Hadi şarkı söyleyelim. Hangisini söyleyelim? Sen seç şarkı.
Mama.
Mama mı yiyelim? Haklısın.
Hadi.
Mama yerken şarkı söylenmez değil mi?
Hadi.
Ne? Ben söyleyeyim. Sen mama yiyorsun, ben söyleyeyim. İstek var mı istediğin bir şey?
Hı hı.
Ne var?
Mama mama mama.
Mama şarkısı.
Aha.
He.
Mama bitti.
Mamaları yiyelim.
Mama bitti. Gitti. Şarkı söyleme.
Bir daha söyle, anlamadım.
Gitti.
Baby shark.
Mama bitti.
Ha, mama bitince söyleyeyim. Tamam. Şimdi söylemeyeyim mi? Şimdi ne yapalım? Mama yiyelim. Haklısın. Bazı şeyleri annenden daha iyi düşünüyorsun bazen. Maşallah sana. Sen kaç yaşındasın?
6.
6 oldun mu sen?
Hı hı.
Ha, sen okula başlayacaksın o zaman.
Hı hı.
Ha. Ne çabuk kız. Zaman nasıl geçiyor değil mi Nefes? Ben kaç yaşındayım?
6.
Aynı yaşta mıyız? Oh ne güzel. Ana kız aynı yaştayız ha? Ben de okula başlayayım. Aynı sınıfta mı olacağız?
Hı hı.
Sınıfta kaç tane arkadaşın olacak?
6.
Vay! 6 senin uğurlu rakamın mı?
Hı hı.
İyiymiş.
Lara, oturuyor.
Ala, Özgür, hepsi aynı sınıfta olacağız. Allah öğretmenin yardımcısı olsun o zaman, ne diyeyim? Zor olur yani.
Mama bitti. Sana.
Mama bitince cevizi kıracağız, tamam mı?
Andan.
Evet, ceviz.
Ne düştün andan?
Yere düşmüş, alırız şimdi. Orası yer değil. Yer burası bak. Orası tezgah. Tezgaha düşmüş.
Taşta. Taşta.
Arkadaşlar ertesi günden merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Biz bugün abimlerde olacağız. Şşş, anneciğim. Dur şunu alayım. Çok ses çıkıyor bir tane de rahatsız oldum ben biraz. Aha dedeyle Zeynep hala oynuyor. Gitmek ister misin? Git bakalım. Koş bakalım. Arkadaşlar biz bugün abimlere iftara davetliyiz. Menüde pide var. Annem pide var değil mi? Pide.
Hı hı.
Annem pidenin içini hazırlıyor. Sizin oralarda var mı bilmiyorum. Böyle içini hazırlıyorsunuz. Lahmacun gibi düşünün. Götürüyorsunuz pideciye. Pideci de yapıyor. İsterseniz yumurtalı yapıyor. Kıymalı ve sucuklu yapacaksın anne?
Kıymalı sucuklu kaşarlı.
Kıymalı, sucuklu, kaşarlı. Şimdi annem iç harcını hazırlıyor. Bu arada kadayıf tatlısı yaptı. Ve bugün günlerden çarşamba. Sanırım son beraber iftar yapışımız hani bu sene.
Evet.
Çünkü annemler cuma akşamı gidiyorlar arkadaşlar. Nasip kısmet olursa bayramda biz de gideceğiz. Bir iki gün kalıp döneceğiz. Bayramdan sonra seçime kadar Karasu'da evde yazlıkta büyük bir tadilat başlıyor. Annemlerin tadilat işleri olacaklar. O yüzden çok fazla kalamayacağız biz de.
Yaz olunca artık tekrar görüşmek üzere diyelim.
İnşallah diyelim.
<clears throat>
Şimdi ne koydu? Kıymanın içerisine biber doğradı ince ince. Domates doğradı. Soğan falan.
Yok yok, soğan koymayacağım. Baharat koyacağım. Kekik koyacağım. Hafif pul biber koyacağım. Çocuklar yesin diye çok koymayacağım.
Çorba yapacak mıyız?
Tuz koyacağım. Biraz da tereyağı rendeleyeceğim. Tereyağım buzlukta ya.
Ha, ben de şey getireyim dur.
İçine rendeleyeceğim.
Arkadaşlar babamın arkadaşının Komagene şubesi var. Ve şöyle çiğ köfte alıyor böyle 1 kilo mu anne bu?
Evet.
1 kilo 1 kilo ve gerçekten çok lezzetli. Yani ben Komagene'nin... Abla bu soyunmuş ya Zeynep hala. Soyunmuş geziyor. Ben Komagene'nin çiğ köftelerini çok seviyorum. Şimdi birazını daha yapacağım. Şekil vereceğim. Ortaya koyacağız. Diğer kalanı artık annemler Karasu'ya götürürler. Orada yaparlar. Marul falan koyacak mıyım altına anne?
Var orada yıkanmış hepsi, koy.
Yoğurmayacak mıyım bunu? Direkt
Bak şeyine anlarsın zaten.
geçen sefer yoğurdunuz mu?
Hı hı.
O zaman tamam. Şimdi açalım arkadaşlar şunu. Bu da şey sosis gibi yapmışlar.
Ya bu nasıl bir şey? Aa evet. Kaç kilo mesela o?
Bir.
İki.
Ben yine de bir tabak alayım da.
Vereyim.
Anne yarısını yapıyorum aşkım.
Yap kızım.
Bence hepsini yap ya. Yarısı az olur.
Biraz Karasu'ya götüreceklermiş.
Hı.
Ya yap yap.
Az olur bence.
Bir yapayım, duruma göre bakalım.
O zaman gelmiyor.
Allah ekber diyor babam namazda. Ne yapıyorlar? Anne çiçek düşmüş.
Ha?
Elim çiğ köfte çiçeği düşürmüş. Allah.
Zeynep hala çiçeği düşürmüş. Babam namazda Allah'a Ekber diyor. Biz hepimiz buradayız. Ey Allah'ım bu çocuklar. Annem şimdi tereyağını rendeliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim son halini. Tuzunu, kekiğini, domatesini, biberini, pul biberini ve kıymasını koydu. Şimdi tereyağı rendeliyor. Rıdvan abi arıyor bunu.
Pınar, <clears throat> Rıdvan arıyor Pınar. Rıdvan.
Rıdvan abi arıyor. Arkadaşlar şöyle gösterelim. Gösteremedim. Şöyle göstereyim. Üstünde böyle marulla kapattım. Kurumasınlar diye. Annem de burada kaşarı rendeledi. Ve burada da kadayıf tatlısı. Yetecek mi anne?
Yeter.
Kaç kişi? Kaç tane var orada? Songül teyzeler de gelecekmiş ya.
Say bakalım.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 tane. Tam. Ben yemem zaten. Şimdi biz abimlere çıktık arkadaşlar. Kimse yok şu an evde. Abim de yok. Özge zaten işte yani. Abim pideleri yaptırmaya gitmiş ama gitmeden önce böyle masaya koymuş. Bu ne yapmış anne? Bu ne?
Anlamadım. Melemen mi?
Anlamadım ben de ne o. Menemen olduğunu sanmıyorum. Değişik bir meze gibi bir şey yapmış ama tanıyamadım ne olduğunu şu an.
Kırmızı lahana değil mi?
Değişik bir şey. Çözemedim. <clears throat> Neyse. Sorarız abim gelince. Bir de şöyle bir mercimek çorbası yapmış abim. Annem tatlıyı getirdi. Salatayı getirdi. Bu arada bugün şey değişiklik olsun diye annem böyle şey yaptı. Beyaz lahana salatası, mor lahana ve havuç salatası yaptı. Sonra teyzeler falan da gelecekmiş. Çocuklar da Özgü Duru'nun odasında oynuyor. Özgü Duru da Songül teyzelerdeymiş. Onları almış okuldan. Yo, şöyle çekeceğim. Soframız hazır. Şu sosu abime sordum ama söylemiyor ne olduğunu. Onun özel spesiyeliymiş arkadaşlar. Şöyle göster. Anne yumurtaları en son kes ne olursun.
Tamam en son.
Onları karıştırma.
Onlar değmesin bıçağa. Böyle yumurtalı falan. Bunların hepsi yumurtalı mı abi?
Murat, bunu da başka bir şeye koyalım sucuklu oğlum. Getir.
Koy anne.
Sucuklu, kıymalı. Bugün böyle. Biz her Ramazan'da bir kere böyle bir pide akşamı yapıyoruz. Onu da abim yapmak istedi bu sene. Çorbaları koyayım mı ben bu arada?
Var. 5 dakika var. Koyalım mı?
Koymayalım. 5 dakika fazla. 3 dakika.
Bence koy, koy sofraya otursunlar.
Yavaştan koyayım ben.
Kaynattım zaten.
Tam dur koyayım ben yavaştan.
Soğumaz yani.